Mirza, ben dün Deniz'le konuştum. Fırat sadece ona yardım etmiş. Deniz aslında Tayfun'la buluşacakmış.
Yani?
Yani Deniz'le Fırat arasında...
Hiçbir şey olamaz. Deniz bir daha böyle özel görüşmeyecek. Senden bunu istiyorum. Bunu sağlayabilirsin değil mi? Niçin, neden? Umurumda değil. Deniz'in Fırat'a mesaj atması hiç hoş değil.
Hayır, öyle olmamış. Deniz çağırmamış.
Leyla, öyle olabilir. Deniz sana öyle söyleyebilir. Gittiğimizde gördün, sarmaş dolaştılar. Sen de gördün. Ne olursa olsun bu asla kabul edilemez. Gülsüm bunu duyarsa kıyamet kopar.
Haklısın. Tamam, ben bugün Deniz'le konuşacağım. Merak etme.
Merak etmiyorum. Halledeceğine eminim. Şimdi müsaadenle çalışmam lazım.
Aşkım, çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol aşkım.
Ama bu kadar çekici olma. Sonra elimden kapmasınlar seni.
Beni senden kimse koparamaz sevgilim. Buna kimsenin gücü yetmez.
Aşkım, sana bir şey soracağım. Bu bilekliği nereden aldın?
<clears throat> Neden sordun?
Şey, ben bunun aynısından Leyla'yı da alacağım da nereden aldığını söyle, gidip oradan alayım.
Ya aynısını alıp ne yapacaksın? Başka bir şey alsana.
Ama bu bileklik çok güzel aşkım. Şimdi Leyla'nın nazarı değer, sonra nazar boncuğu çatlar falan. Söyle işte nereden aldığını, niye saklıyorsun ki?
Olmaz. Söylemem. Hem ben onu senin için almıştım. Senin için özel almıştım. Herkeste olursa ne anlamı kalır? Aşkım, benim çıkmam lazım. Hadi hoşça kal. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz Fırat Bey. Görüşürüz.
Günaydın abi.
Günaydın, günaydın da. Hayırdır? Ne oldu sana? Bu yüzünün hali ne senin? Hı? Bir sabahta kalktığımızda sorunsuz başlasak.
Yok abi, vallahi bir sorun yok.
Olmasın Fırat. Sakın olmasın.
Abi tamam. Ben şimdi şirkete gidiyorum. İstersen beraber çıkalım.
Yok, ben gelmeyeceğim. Bugün evde çalışacağım.
Tamam. Akşama görüşürüz o zaman. Ben çıktım.
Fırat. Direkt şirkete.
Abi niye anlamıyorsun? Benim Deniz'le aramda bir şey yok. Ben sadece yardım etmek istedim, o kadar.
Fırat. Direkt şirkete. Bana açıklama yapma.
Ben yardım edeyim.
Sen zahmet etme gelin hanım.
Olur mu? Ne zahmeti?
Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık Kezbancığım.
Buyur senin böreğini de şöyle koyayım.
Teşekkür ederim.
Firdevs.
Buyur anne.
Nermin buraya taşındığımızdan beri hiç uğramadı. Siz iki kardeş küs müsünüz? Yoksa Adnan karısını mı salmıyor?
Yok anneciğim yok, hiç küs olur muyuz? Bu aralar kardeşimin telaşı çok. Yağız evleniyor ya.
Aman Allah mutlu etsin. Bana bak, kapımız sonuna kadar açık. Gelsinler, hem gelini de getirsinler. Gelinler kaynaşırlar.
Gelecekler gelecekler, şu işleri biraz azalsın gelecekler.
Ellerine sağlık. Börek pek lezzetli olmuş. Mutlaka ye.
Gelin hanım yaptı.
Ee, ustası kim? Bilirsiniz anneciğim, Gül'ün eli çok iyidir.
Ha yok yok o değil. Küçük gelin hanım yaptı.
Bu mu yaptı?
Leyla, ellerine sağlık yavrum.
Maşallah pek maharetli. Eli de çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Of abla ya, kusura bakma ama seni anlamıyorum. O sadece bana yardım etti, aramızda hiçbir şey yok.
Allah Allah, kimdi o?
Hiç. Deniz bir video atmış da önemli değil, ben sonra bakarım.
Leyla. Yavrum bugün biraz senin rengin pek solgun ha?
Yok yok, iyiyim, bir şeyim yok. Gece biraz az uyudum da ondan herhalde.
Herkese merhaba, ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel börek ye. Çok güzel olmuş, Leyla yapmış. Sen mutfağa girmeyi bıraktığından beri börekleri Leyla yapıyor.
Vallahi kusura bakmayın babaanneciğim, ben zamanında çok yaptım. Biraz da küçük gelin yapsın. Hem belli ki siz onunkileri daha çok seviyorsunuz.
Bana bak. Sen bana laf mı çarpıyorsun?
Estağfurullah babaanne, ne haddime. Neyse, ben çıkıyorum. Herkese iyi günler.
Firdevs, bu ne böyle?
Anlamadım ki.
Adamda ağız tadı bırakmıyorlar.
Çok beğendiğin gelinin ailesinin ne pislik olduğunu sana göstereceğim Saadet Hanım. Rezillikler ortaya çıkınca görürsün böreği çöreği.
Sahte bu. Benim aldığımın uyduruk bir taklidi. Bir şeyler dönüyor ama. Dur bakalım, yakında kokusu çıkar.
Güzel kızım. Canım yavrum. Geçecek anne. Hepsi geçecek. Sen sakın umudunu kaybetme kızım. Gücüm kalmadı anne. Kaldıramıyorum artık ben. Hiç gücüm kalmadı.
Anlat hadi Eylül. Hadi anlat. Ne yapıyorlar sana? Sen niye oradasın? Anlat hadi.
Gel.
Yağız.
Sana önemli bir şey söylemem lazım.
Hayrola baba?
Melek de şu gelen amcası hakkında konuşmamız lazım. Ortada garip şeyler dönüyor.
Tuhaf şeyler baba, sen bir şey mi yakaladın?
Vallahi oğlum bu...
Oh! Baba oğul ne konuşuyordunuz? Bana bak, düğün hakkında mı konuşuyorsunuz yoksa?
Evet öyle.
Ay Adnan, e, hani alışverişe gidecektik? Üstünü falan giyinmemişsin sen de.
Nermin sen hazırlandın, ben kaldım. Sen git giyin de ben de gelirim. Tövbe tövbe.
Baba anlatsana, ne oldu?
Oğlum bu adam e, Saffet. Bir şeyler çeviriyor. Melek de Saffet bir şeyler saklıyor. Bak oğlum. Dün bu ikisini gördüm. Adam gerdanlığı aldı gitti. Meleğe söyledim. Ucu kırıldı yaptıracak dedi. Ama halleri bir garipti.
Ee?
Sabah da Meleği eve gizlice girerken gördüm. Bahçede Saffet'le karşılaştılar. Meleğin elinde gerdanlık kutusu vardı. Saffet'e verdi. Hatta adamın eline sertçe bile vurdu. Bir şeyler konuştular ama duymadım. Sonra Melek içeri girdi. Sonra sen geldin. Sana yeni uyanmış gibi yaptı. Dışarıdan geldiğini söylemedi. Yalan söyledi. Az önce gittim Meleğin odasındaki gerdanlığa baktım. O gerdanlık sahte. Yaz, bu adam kızcağızdan para tırtıklıyor olabilir. Yemekte dikkatimi çekti. Para muhabbeti geçince adamın gözü ferfecir okuyor. Kızcağız da amcası diye bir şey demiyor. Belki de kurtulmaya çalışıyor ama bizden çekindiği için bir şey diyemiyor. Benim aklıma böyle şeyler geliyor.
Anladım.
E sen bu işle ilgilen. Ama incitmeden yapalım. Ne de olsa amcası. Kızın bir suçu yok.
Tamam baba. Tamam.
Hadi oğlum ben gidiyorum.
Belki de amcası değildir. Bu işte bir terslik var. Melek, Koray, Saffet.
Peki sana Saffet kasırga desem ne yaparsın?
Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Kızım, amcan gelmiş.
Aralarında bir bağlantı var. Bulacağım. O bağlantıyı bulacağım.
Of Koray, neredesin ya?
Ne var be, ne istiyorsun?
Neredesin sen ya? yedi yüz kere aradım, niye açmıyorsun?
Ya Allah Allah, işim gücüm var. Ne diyeceksen de kapat be.
Bu Saffet sülüğü benim yakama yapıştı, ben kurtulamıyorum bundan.
Bana ne?
Ne demek bana ne ya? Bizi konuşurken kaydetmiş, sen de işin içindesin.
Ne, ne, neyi kaydetmiş?
Sizin evin önünde videoya almış. Yağız izlerse ikimiz de biteriz. Bak bana yardım edeceksin. Bu Saffet'ten kurtulmamız lazım.
Allah kahretsin. Bir bu eksikti.
Demek Saffet'ten kurtulacaksın ha? Vay arkadaş. İyi madem. Bunu sen istedin.
Ya Yağız'a, Eylül'e zorla sahip olduğunu söylersem Tamam kapat, biri duyacak artık, hadi.
Tabii duyacaklar kızım.
Ben eğer Eylül'e bunu yapmasaydım sen Yağız'la nişanlanamazdın.
Dur sen. Birazdan Yağız'ın telefonuna gidince neler çevirdiğini anlayacak.
Sakın bırak diyorum sana. Ya kapat şunu.
Şşt. Sen daha beni tanıyamamışsın herhalde ha? İşte gitti. Yağız şimdi görüntüleri izlesin de seni kapının önüne koysun. <laughs>
Aa, günaydın. Ben de seni arıyordum.
Günaydın abi. Ne yaptın? Dünkü konuştuğumuz meseleyi.
Baktım baktım. Dediğin gibi Saffet Kasırga meselesini araştırdım işte.
Ne buldun?
Ya ağam. Adam cezaevinden yeni çıkmış.
Niye girmiş?
Gasptan.
Bunlar işimize yaramaz abi. Bana Melek'le arasındaki bağlantı, aralarında nasıl bir sır var bunlar lazım. Koray ne biliyor? Niye Melek'i bu adamla tehdit ediyor? Bana bunlar gerekli.
Ucu da Eylül yengeme dokunuyor tabii.
Evet. Melek'le Koray ne saklıyor? Eylül'e ne yapıyorlar? Bunu öğrenmek zorundayız. Sen araştırmanı yap, sonra bana haber verirsin.
Ağam, birkaç kişiyle daha görüşüyorum. Tekrar haberleşiriz.
Ben de gidip de Eylül'ü dinleyeyim. Bakalım bugün ne yapıyor.
Görüşürüz, dikkat et.
Yağız.
Eylül. Buradayım Eylül. Buradayım, geldim. Dayan. Tamam, dayan. Bırakma kendini.
Yağız. Günaydın anneciğim.
Günaydın yavrum.
Anne. Benim sana bir şey anlatmam lazım.
Ay, hayır olsun Eylül, ne oldu?
Dün Yağız buraya benim yanıma geldi.
Ne? Ne diyorsun kızım, nasıl buraya geldi?
Bilmiyorum rüya mıydı gerçek miydi? Tam bilmiyorum ama.
Ay Eylül dur, sabah sabah daha bir kendime gelememişim. Bir tane tane anlat bakayım. Nasıl geldi?
Tam olarak hatırlamıyorum. Buraya geldi. Sonra bana dayan, ben seni buradan çıkaracağım. Bu cehennemden kurtaracağım dedi. Gerçek gibiydi anne.
Allah Allah. Emin misin yavrum?
Bilmiyorum ki. Ama onu öyle yanımda görünce her şeyi anlatmak istedim. Yapamadım. Eğer rüyaysa rüyada bile ona gerçekleri söyleyemedim anne.
Ah benim güzel kızım. Güzel yavrum benim. Anlatsan ne derdin anne?
Oğlum.
Efendim anne.
Babam için buradayım derdim. Koray'ın yaptıklarını anlatırdım. Seni bu yüzden bırakmak zorunda kaldım derdim.
Kurban oldum. Kahvaltı hazır. Hadi gel.
Tamam anne, geleceğim ben.
Her şeyi anlatırdım anne ona. Her şeyi.
Olsun be yavrum. Bak rüyaysa bile umut vermiş sana. Hadi kalk, kalk. Yüzün yine kaşık kadar kaldı. Hiçbir şey yemiyorsun, içmiyorsun. Kalk da bir şeyler ye azıcık. Can kan gelsin suratın.
Kahretsin be. Canım. Kıyamam gözyaşına. Ne oluyor Eylül? Ne yaptılar sana?
Annem, yavrum. Kurban olurum ben sana annem. Üzme kendini. Bırak. Onlar ne derse desinler. Sen güçlü ol yavrum.
Dayanamıyorum artık anne. Yapamıyorum. Bitsin artık bu eziyet ne olur.
Ne eziyeti Eylül? Ne yapıyorlar sana? Sen niye o evdesin ki?
Hayır, pes etmeyeceğim. Umudumu yitirmeyeceğim. Bir gün bu evden kurtulacağım biliyorum.
Ne bunlar?
Bir kapıyı çalsaydın.
Bunlar ne bunlar? Niye yapıyorsun bunları?
Bırak. Seni ilgilendirmez. Çıkar mısın dışarı?
Güzelim sen beni niye istemiyorsun ya? Ha? Ben sana ne yaptım?
Ne mi yaptın?
Tamam. Bazı hatalarımız oldu. Olmadı değil. Fakat ben ne yaptıysam ikimizin iyiliği için. Evliliğimizi kurtarmak için yaptım.
Eğer seni bu evde kapalı tutuyorsam o da ikimizin iyiliği için. Belki evliliğimizi kurtarırız. Belki yeniden beni seversin diye. Ne olur bana bir şans versene. Ne olur beni sevsen. Bak Yağız'a. Kendine göre bir kız buldu. Evlenip gidecek. Sen de beni sevsen ne olur?
Öyle bir şey olmayacak. Anlaşmamıza sadık kalacağım. Babam kurtulana kadar buradayım. O yüzden susuyorum. Hepsi o kadar. Şimdi çık odadan.
Ne oluyor burada?
Hiç. Laflıyorduk öyle.